Merhaba arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burada süs biber var. Buna inanılmaz acı oluyor. Kıpkırmızı var. Şurada bir tane tepedekinden aldım. Şimdi yiyeceğiz. İnşallah ölmeyiz. Ölür müyüm sence Yusuf?
Tabii ki de.
Deniyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bana koymaz diyorum. Yem yiyorum.
Ucundan ısır.
Yedim, acı değil. Aa! Aa!
<laughs> Bardak al.
Aa! Ölüyorum.
O kadar da değil ya.
Ah! Ne kadar değil oğlum. Kusacağım. Ah! Ah! Ölüyorum. Ölüyorum. Hıçkırık tuttu. Ö. Ah! Gülmeme challenge yapak. Yenilen bundan yesin.
Bence şundan ye.
Oğlum dalga mı geçiyorsun? Ölüyorum.
Nasıldı? Çok mu güzeldi?
Çok güzel of.
<laughs> Çok iyi oldu.
Arkadaşlar bayağı acıydı, denemeyin. Öldürücü.
Ben de şunu yiyeyim mi? Minnacık.
Gerek yok oğlum, ölürsün.
On.
Arkadaşlar görüşürüz. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Bin abonede dev çekiliş olacak. Bu biberlerden yollayabilirim. Şaka şaka. <laughs> Hadi görüşürüz.